Güre Caddesi'nde şu ankinden daha güzel bir çehreye kavuşacağını umuyorum. Projeyi gördük. İnşallah orta rötuşlardaki pankartların sayısı artar ve halkımız orada bir rahat nefes alır. Çok güzel olacak inşallah. Projeyi yakından takip ediyoruz. Sayın Valimizin Siirt Güre Caddesi için düşündüklerini çok takdir ediyorum. Çok güzel bir proje. Bu ara e, Güre Caddesi'ndeki esnafların da mağdur olmayacağını düşünerek çok güzel bir e, noktaya değindiler. İnşallah çok güzel olacak ve halkımız bundan da memnun olacağını düşünüyoruz. Sayın Valimiz her konuda bizimle beraber olmasından çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz Sayın Valimizden.
Yeni caddemiz, Güre Caddemiz, yeni projesini çok beğeniyoruz ve hayırlı olmasını da bir an önce yapılmasını istiyoruz.
İlgi tabii ki daha güzel yapılması lazım. Bu yan tarafları e, ışıklandırmaları veya çimenlik yapılması, milletin oturması için daha temiz tutulması mümkün olabilir yani. Olabilir yani. Yeni proje hakkında e, mesela bu içerisi mesela şelale gibi bile sular olursa, yan taraflarda çimen ve milletin oturması için oturmalıklar olursa daha güzel olur.
Da iyidir yani. Bilemiyorum yani. Eğer ki böyle bu haliyle pek hoş değil. Zaten Siirt'in bir tek caddesi var. O da Görez Caddesi. İnşallah hayırlısı olur yani. Cenab-ı Allah hayırlısını yapsın ya, versin yani bize.
Güreş Caddesi'nde dolaşıyoruz sürekli. Bir tur atıp geliyoruz. Yürüyüş alanı olsa güzel olur. Yürüyüş için biz Siirt'e geliyoruz sürekli. Kurtalan'dan Siirt'e geliyoruz yürüyüş için. Bu Güreş Caddesi'nde gidip geliyoruz. Devlet Hastanesi'ne kadar gidiyorum. Bir de eski Siirt eskisini dolaşıyoruz oraları. Yeşillik olsa güzel olur. Ağaç mağaç dikseler, yeşillik olsa, park olsa, aile yeri, yürüyüş yeri olsa güzel olur.
Siirt'imizin Gürez Caddesi'nde e, düşünülen yaya yolu için e, ben uygun görüyorum. Güzel bir şey olur. Nihayetinde e, şu anda Gürez Caddesi'nde çok fazla çayhane var. Bu çayhanelerin olması vatandaşlarımızın, özellikle bayanların rahat yürü, yürümesini engelliyor. Hani Siirt'imiz için bence güzel bir şey olur. Faydalı bir şey olur. Güzel bir proje. Hani ben faydalı bir şey görüyorum. Hani
Peki öneriniz var mı?
şöyle önerim, Hani şu an Siirt'te zaten işsizlik var. Bayağı bir işsizlik var. Önümüzde fabrikadan bahsediyorlar. Ee, şu anda Çinko fabrikasından bahsediyorlar. Çinko fabrikası açılacak. Ee, burada da büyük bir istihdam olacak. Hani bunun olması Siirt'imizin bir işsizlik, işsizlik yönünden bir gelişimi için faydalı olacak. Böyle projelerin olması Siirt'imizde faydalı bir şey. Hani bunun devamını bekliyoruz. Ee, bu projenin, bu projede katkısı olan da <clears throat> anladığım kadarıyla Yasin Aktay. Sayın Yasin Aktay Başkanımızdan da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir Siirtli olarak. Hani güzel bir şey. Böyle projelerin olmasını, işsizliğin önüne geçilmesini, Siirt'te işsizlik çok. Bu tür şeylerin olması bize gurur verici, güzel bir şey. Bunların devamını bekleriz. Bunların devamının olmasını istiyoruz. Dediğim gibi hani <clears throat> burada çok çayhane var. Hani çayhanelerin kalkması, insanların rahat yürümesi, yaya yolunun daha güzel olması. E, atıyorum bir aile bugün dışarı çıktığında eşiyle, dostuyla, çocuğuyla rahat yürümesi. Hani bunların olması bence güzel bir şey. Ben faydalı bir şey görüyorum. Hayırlısı olur inşallah. Güzel bir şey olur inşallah. Tüm Siirt halkına faydası olur inşallah. Hani burada katkısı olan herkese ben teşekkür ediyorum.
Tabii güzel bir şey yapılırsa hepimiz seviniriz. Ailemiz yaşayacak şimdi. Burada şehrimiz, memleketimiz kardeş. Hepimiz güzel şeylerin peşindeyiz. Güreş Caddesi ve Türkiye'nin dört tarafını aynı güzel olmayı severiz. Şimdi biz yaşıyoruz. Şahsım olarak kardeşim. Ben daha kırk dokuz yaşında bir insanım. Çok şükür on beş çocuk babasıyım. dokuz torun sahibiyim yani. Şu an otuz nüfusa değermiş bir insanım. Çok şükür daha dinç, ben daha kırk yaşından gösteren bir insanım. Bu ülke gülü gülistan'da niye ol-, sevmeyelim ki? Severim. Ve de olmasını isterim her zaman için. İsteriz yani. Niye istemeyiz? Hizmet her zaman için bekleriz çünkü. Doğru mu kardeş? Her zaman için hizmet bekleriz yani. Yapana Allah razı olsun. Engel ona olana da, engel olana da Allah onu diye ıslah etsin. Ne diyelim başka kardeş?
Güres Caddesi'nin düzenlenmesi için yapılacak olan bütün hizmetlere teşekkür ederiz. Ee, Sayın Valimiz başta olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ederiz. Güres Caddesi'nin düzenlenmesi çok iyi olacak. Esnaf rahat bir nefes alacak. Gezenler, oturanlar, yaşlılarımız hepsi rahat rahat gezebilecekler.
Güreş Caddesi'nin projesini çok iyi bulduk. İnşallah bu proje bizim gibi esnaflara hayırlı olur. E, Vali Bey'e buradan teşekkür ediyoruz. İnşallah proje tekrar değişmez. Yerinde bulunur proje. Olduğu gibi durur inşallah. E, Vali Bey çok çok teşekkür ediyoruz.
Güreş için yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Vali Bey'imize çok çok teşekkür ederiz. Çok güzel şeyler olacak burada. Yani her şey için teşekkür ediyoruz.
Güreş Caddesi için valimizin yaptığı projelerden dolayı biz halkımız, Siirt halkı olarak hepimiz gayet memnun olduk. Başarıların devamını dileriz. Projeden Siirt halkı gayet memnun oldu.